TürkSat Kanal Güncelleme Sistemi. Kanal Güncelleme Sistemi TürkSat K G S ile uydu televizyon yayınları için manuel kanal aramanın sona erdiği bir dönem başlıyor. TürkSat K G S ile uyumlu uydu alıcıları, uydu yayınlarını otomatik olarak günceller, saniyeler içerisinde kanal listesini oluşturur. TürkSat K G S ile izleyiciler, yayın parametrelerini takip etme zahmetinden kurtuluyor. Yeni yayınlar anında uydu alıcılarına ekleniyor ve yayın parametreleri değişiminden etkilenmiyor. Televizyon yayınlarını izlerken arka planda ve standby konumunda kanallar güncelleniyor. TürkSat K G S ile uyumlu uydu alıcılarının üzerinde T K G S logosu bulunur. TürkSat K G S ile ilgili detaylı bilgiye TürkSat web sitesinden ulaşabilirsiniz.